Kadının yeniden doğduktan sonra yaptığı ilk şey milyon dolarlık işinden istifa etmek oldu. Patronunun mantıksız talepleriyle karşı karşıya kalan kadın eşyalarını toplayıp şirketten ayrıldı. Tam dışarı çıkarken annesinden bir telefon aldı. Annesi para göndermezse şirkete gidip olay çıkaracağını söyledi. Kadın çoktan istifa ettiğini cevapladı. Önceki hayatında işi yüzünden o kadar meşguldü ki para göndermeyi unutmuştu. Ailesi şirkete gidip ağlamış ve olay çıkarmıştı. Sonunda kadın tüm iş arkadaşları tarafından dışlanmış, patronu da ona en zor görevleri vermişti. Bu durum kalp hastalığının nüksetmesine yol açmıştı. Yeni hayatında işinden ayrıldı, ailesinin iletişim bilgilerini sildi ve kendi ayakları üzerinde durmaya karar verdi. Sıra dışı bir iş bulmaya kararlıydı. Tam o sırada bir hizmetçi arandığını gördü. Hemen mülakata gitti. Mülakatı yapanlar onun çok yönlü bir dahi olmasına şaşırdılar. Hizmetçilik yapmasının yeteneklerini boşa harcayacağını düşündüler ama kadın işe gerçekten ihtiyacı olduğunu söyledi. Çok geçmeden hizmetçi konusunda oldukça seçici olan yaşlı bir çiftin yanında çalışmaya başladı. Yemek yapmaya başlayınca yeteneği sayesinde iki yaşlının övgüsünü kazandı. Bu arada zengin bir adam kadının işinden ayrıldığını öğrendi. Onu her zaman şirketine davet etmek istemişti. Bu yüzden asistanına bir ziyaret ayarlamasını söyledi. Ancak komşusu kadının çoktan taşındığını söyledi. Bunun üzerine zengin adam büyük annesini arayıp hizmetçiden memnun olup olmadığını sordu. Büyük annesi onu gerçekten çok sevdiğini söyledi. İki ay hızla geçti. Bir gün büyük baba bir pasta çıkardı ve birlikte kadının doğum gününü kutladılar. Kadın hayatında ilk kez bir ailenin sıcaklığını hissetti. Çok geçmeden büyük anne torununun evindeki hizmetçinin izinde olduğunu söyleyerek kadından ona bakmasını istedi. Oysa hiçbiri zengin adamın onu aradığını bilmiyordu. Bir arkadaşı zengin adamın mükemmelliyetçi olduğunu ama kadının bir zamanlar onun projelerini